Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen yıkıcı depremlerden Elazığ'da etkilenmişti. Kentte yedi bin beş yüz elli altı konut yapılması için çalışma başlatılırken ilk konutun temelleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atılmıştı. İlk etapta beş yüz beş konutun yapılacağı merkeze bağlı Aşağı Demirtaş Köyü'nde TOKİ tarafından yapılan yirmi altı binanın on ikisinde dış cephe çalışmaları tamamlanırken kalan yapılarda çalışmalar hızla devam ediyor. Süreci inşaat mühendisi Ceyda Sucu anlattı.
Kaba imalatımız yüzde yüz tamamlandı. Altyapı imalatlarımız da tamamlandı. Cephede son dört bloğumuz kaldı. Hızlı bir şekilde teslim etmeye çalışıyoruz. Yıl sonuna kadar da çoğunu zaten teslim edeceğiz. Depremin hemen ardından zaten çalışmalarımıza başladık. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şu anda yüzde yetmiş beşi tamamlandı. Geriye kalan çevre düzenlemesi, işte birkaç cephede mantolamada eksikler var. Onlar da hızlı bir şekilde devam edecek ve yıl sonunda teslim edeceğiz. yirmi altı tane blok var, beş yüz beş konut var. Tüm dairelerimizin hepsi üç artı bir, seksen beş metrekare. İki tip var zaten, D B tipi ile G B tipi. Aşağı yukarı seksen beş metrekare hepsi. Toplam yirmi altı bloğumuz var. on iki tanesi tamamen cephesi sonlandı. Diğer on dört cephenin altısında şu an devam ediyor.
Yapımı devam eden beş yüz beş konutun yüzde yetmiş beşi tamamlandı. Konutların yıl sonuna kadar vatandaşlara teslim edilmesi bekleniyor.